Dilekleri duyayım. Ben ölmeyi diledim. Ne lan? Gencecik adamsın oğlum. Ölüp ne yapacaksın? Daha yaşayacak çok yılın var. Kocaman adam olacaksın. Niye ölmeyi diledin oğlum? Hani... ...annem ben küçükken öldü ya. Ee? Eğer ben büyüdüğümde ölürsem... ...beni tanıyamaz. Penceresiz kaldım anne Penceresiz kaldım anne Düşünsene Tek ispahleyecek paran yok Ama o seni seviyor Bakınca içim gittiğinden Göremeyince özlediğimden Her gün yolunu beklediğimden Haberin yok Bir kızı bin kişi ister bir kişi alır. Yok yok başka isteyeni yok. Rasım <laughs> abi bir yakından çeksene. Bir gülsene Rasım abi. Bir gül. Rasım abi bir yakından Çok güzel bir şey. Bir daha gider misin abi? <laughs> maydanoz mu? Hayır maydanoz değil değil. Bir gül abi. Mezar taşı okumak unutkanlık yapar derler. Söylesene kaç mezar taşı lazım seni unutmak için. Yanana yandı gönül ömrüm azaldı Bir kapı açıldı bana bir Bu fani dünyaya tek geldik tek gideriz Bizi üç koşa satanları biz beleşe veririz Is your name Google? Because you've got everything I'm searching for. <laughs> Amman efendim kimler gelmiş kimler gelmiş hoş gelmişsiniz şeref gel eksikse onu getirelim dedik. Hiç tarih okumuyor musun sen? Büyük balık. Küçük balığı her zaman yer. Beyefendi ben Türk askeri. Tarih okurum. Ama esas işim tarihi yazmak. Bir gün beni sana sorarlarsa küçük bir dünyası vardı. Onu da ben yıktım dersin. Benim babam bir tırrek. Ah, Hayır olamaz. Tırrek ve senin cezanı gezecek Üzgünüm küçük tırrek. Eli kuruş ister misin? Hayır. Eli kuruş ister misin? Hayır. Beni <laughs> kendinden uzak tutmaya çalışma hiçbir şekilde sana olan sevgimi etkilemiyor. Ben yağmurları durdururum kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanımda sol yanımda sen bir tarafım engel. Cep telefonuyla yaptığınız en büyük hata nedir dedik seyircilerimize. Sevgililerime ayrı ayrı mesaj göndereyim derken yanlışlıkla grup kurmuşum demiş. Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum kokun hala üzerimde. Alo. Alo. Merhaba ben. Abi ondan beri arıyorum ulaşabilmek için. Çünkü benim için çok önemli diye bağlanmak. O yüzden çok mutluyum şu programda izleyiciler arasında benim sevgilim var. Eyvah! Ee, bizim aramızda 400 kilometre mesafe var. O İstanbul'da ben Eskişehir'deyim. Evet. Ama e, onu tanıdığım günden beri gerçekten hayatıma kattığı şeylerden dolayı çok mutluyum. Onu çok seviyorum. Vay be! O kadar incitici, acıtıcı laflar var ki bunlar keskin bıçak gibi aslında bizi yaralıyor. Ama biz bunlarla yaşamaya alışıyoruz. Ayrıca şiddetin de korkudan çıktığını düşünüyorum. Kadınlardan korkuyorlar çünkü. Kadın çok güçlü bir şey. Reddedildiniz mi? Ben de reddedildim. Ama şimdi dönüp bize bir geri baksınlar. Ve kaybettiklerine bir baksınlar. Gömül yağmur yağmur Yapma. Bir tane çocuk geldi dedi ki işte X isimli kişiyi beraber birbirimizi seviyoruz. Aradan çekilir misin dedi. <laughs> ben de tamam dedim. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol donlar. Bir gün beni sorarlarsa susçam. Neden sevdin beni beni? Niçin sevdin beni beni? Ayrılacaktık madem. Terk edecektin madem. Neden sevdin beni beni? Niçin sevdin beni beni? Ayrılacaktık madem. Terk edecektin madem. Marem marem ma. İşte neymiş efendim? Seni çok seviyorum. Sensiz yapamam. Senin yerine hep ayrı. İşte seni kalbimin şurasında tutuyorum. Arkadaşlar inanmayın. Ben inandım. Siz inanmayın. Aydınlığa hiç Dolu bir sabahtayım benim. Ben hayatımda ilk defa bir kadını mutlu ederken mutlu olduğumu gördüm. Yani bir kusurun mükemmel olabileceğini ben Zehra ile öğrendim. Ne var ki canım? Ben onun yere düşen tokasını alırım. Ben de onu açamadığı ışığı açarım. Aşık oldun mu Kaan'cım? Ben fazla dürüst olacağım hiç aşık olmadım. Doğru kızı bulamadım hayatım boyunca. Yani tanışmadık. Bakıyorum sana şöyle bir Kafanda biri var belli Aşığım zannediyorsun Ya da zannettiğine aşıksın Öyle geldiğinden beri Sanki hayatın tek anlamı oymuş gibi Dalıp dalıp gidiyorsun Tam akmalara Belki o şimdi başkasıyla birlikte Seni aklına bile getirmiyor belki Ama sen salak gibi Burada böyle oturmuş onu düşünüyorsun bu hayatta asla affetmem dediğin şey nedir? <laughs> yani şöyle benim de bir lafım vardır. İhanetin affı olmaz. Yani yemişsin bıçağı sırttan yani. Bir kere saplayan bir daha saplar diye düşünüyorum. Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Ee, şimdi işine demeden yürüdün değil mi sen? Hiç yapmayacağım bir şey yaptım ama ben ne yaptım ilk takip etti. Sonra takip etti o da beni. Allah ben tabii bütün profili geziyorum geziyorum. Bir yandan da diyorum ki benim hiç yapmayacağım şeyler yapıyorsun şu haline bak. <laughs> Neler yapıyorsun sen böyle. Sonra ne yaptım ilk mesajı yine ben attım. Hadi canım. Vallahi billahi attım. Yani belki dedim rahatsız etmişimdir kusura bakma falan. O da ne demek kusura bakmak şeref duyarım dedi. Allah yani Allah. canım sen. sen. Allah. Andalusi. <laughs> ya ne dedim? Ee, Ankara bas, Ankara bas. Gidin. Çekilgi sana verdim, çekilgi sana verdim. Çayıra, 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 çayıra. En yakın arkadaşını bize birazcık anlatır mısın? En yakın arkadaşım. Dursun var bir tane. Şerefsizin önde giden gerçekten.